Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün evde tavada çok lezzetli gözlemeler hazırlayacağız. Hamurunda sadece un, su ve tuz var. Çok pratik, çok lezzetli oluyor gerçekten. Keşke odun ateşimiz, sacımız olsa ama bazen imkanlar el vermeyince eldeki imkanlarla bu şekilde lezzetli çözümler üretmek mümkün. Sizler için nasıl hazırladığıma dair bir video hazırladım. Sizleri bekletmeden hemen nasıl yapmışım yapım aşamalarına geçelim. Gözlemelerin yapımı için karıştırma kabımın içerisine bir kilo kadar un aldım. Un miktarını kişi sayınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz. İçerisine şöyle yeteri kadar tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar diyelim. Ve sadece su ilavesiyle hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Ele yapışmayan, çok da böyle aşırı sert olmayan orta kıvamda bir hamur elde edene kadar yoğurmaya başlıyorum. Hamurum istediğim kıvama geldi. Artık su ilavesini bıraktım ve çok az şöyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum ve bir tık daha yoğuruyorum hamurumu. Hamurum artık toparlandı. Şöyle hemen açıyorum mikserimi ve hamurumu güzelce toparlayıp şöyle kıvamını göstereyim size. Çok aşırı sert değil, çok aşırı yumuşak da değil. Orta kıvamda bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumu yarım saat kırk beş dakika kadar, hatta vaktiniz varsa bir saat kadar dinlenmeye bırakabilirsiniz. Ben şimdi bir yarım saat kadar dinlendireceğim. Ardından gözlemelerimin yapımına başlayacağım. Gözlememizin yapımında ben iç harç olarak lor peyniri kullanıyorum. Yaklaşık yedi yüz gram kadar lorum var burada. Bir baş şöyle büyükçe kuru soğan ve bir tutam maydanoz doğrayacağım içerisine.
Baharat olarak da sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ben şöyle bir tatlı kaşığı pul biber ilave edeceğim. Ve aynı zamanda şöyle bir tepeleme tatlı kaşığı da nane ilave ediyorum. Acı seviyorsanız acı birazcık daha ilave edebilirsiniz pul biber. Şöyle çay kaşığı kadar da, bir çay kaşığı kadar da karabiber ilave ettim. Ve şimdi iç harcımı güzelce harmanlıyorum. Biz bugün gözlemeleri lor peyniriyle yapmayı tercih ettik ama bu damak tadınıza bağlı olarak istediğiniz iç harçla hazırlayabilirsiniz. Kıymalı olabilir, patatesli olabilir, sadece yeşillikli otlu olabilir, sadece kaşarlı olabilir. Damak tadınıza hangisi uyuyorsa istediğiniz iç harçla hazırlayabilirsiniz gözlemelerinizi. Bu iç harcım artık hazır. Ee, içerisine tuz ilave etmedim. Lor peynirim tuzlu. Lor peynirinizin tuz durumuna göre tuz ilavesi de yapabilirsiniz iç harcınız. Bu iç harcımız hazır. Ee, birazdan hazırlama aşamasına geçeceğim. Gözlemelerimi açacağım inşallah. Ee, ve açarken de gösteririm sizlere. Bu iç harcı yufkanın üzerine yaydıktan sonra üzerine birazcık kaşar rendesi ilave edeceğim. Bu şekilde yerken lor peynirleri çok fazla dökülmemiş, dağılmamış oluyor. Elinizde kaşarınız olursa sizler de yapabilirsiniz bu sistemi. Lor peynirli iç harcımız hazır. Artık gözlemelerimin yapım işlemine geçebilirim. Birazdan yaparken de sizlere göstereceğim ama bir kez de belirteyim buradan. E, lor peynirimi e, yufkamın üzerine serdikten sonra üzerine birazcık da kaşar rendesi ilave edeceğim. Bu şekilde lor peynirleri yerken dökülmüyor çok fazla. Elinizde kaşarınız olursa sizler de ilave edebilirsiniz. Yoksa bu haliyle de olur, hiç sorun olmaz. Gözleme hamuru güzelce dinlendi. Şimdi artık minik minik bezelere ayıracağım ve e, yavaştan açma işlemine başlayacağım. Dinlenen hamurumuzdan şöyle minik bir mandalina boyutunda hamur parçaları kopartıp elimizle güzelce minik minik bezelere ayırıyoruz.
Hazırlamış olduğumuz bezelerin üzerini buzdolabı poşetiyle örtelim ki kurumasın. Hemen şimdi açma işlemine başlıyorum bezemi. Açmış olduğumuz hamurun içerisine hazırladığımız lorlu karışımdan şöyle iki yemek kaşığı kadar tepeleme ilave ediyorum. Ve burada şöyle iki yüz gram kadar kaşar peynirim var. Rendeledim. Rendelemiş olduğum kaşardan da şöyle üzerine biraz serpiştiriyorum. Ve diğer ucunu şöyle üzerine kapatıyorum, boşta kalan kısmını. Ve kenarlarını güzelce sabitliyorum. Yırtmadan hamurumu. Ve gözlememiz hazır. Bütün hamurlarımı şimdi bu şekilde hazırlamaya devam edeceğim. Şimdi hazırlamış olduğum gözlememi üzerine nazikçe bırakıyorum. Gözlemelerimizi arkalı önlü nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz.
Arkalı önlü pişirdiğimiz gözlemelerimizi hemen şu şekilde tereyağı ile sıcağı sıcağına yağlama işlemi yapıyoruz. Yağlama işlemini ateşte yapmayın çünkü tereyağı yandığı zaman, e, duman çıkıyor ve pek hoş bir koku olmuyor. Bu şekilde dilediğiniz oranda gözlemelerinizi yağlama işlemini yapabilirsiniz. Gözlemelerimi bir taraftan pişirdim, bir taraftan çocuklar yediler. Hemen sizlere sunumunu da nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Şu şekilde üçgen dilimler halinde gözlemelerimi dilimliyorum. Yanında ayran ya da sıcacık tavşan kanı bir çay eşliğinde afiyetle yiyebilirsiniz. Gerçekten çok çok lezzetli oluyor. Keşke odun ateşinde olsa, başta da söylediğim gibi, ama imkanlar nispetinde canınız çektiği zaman evinizde de bu tarz kolaylıkla gözlemeler hazırlayabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yepyeni tariflerde, yepyeni lezzetlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.